Abi dünyada çok büyük bir ekonomik kriz var şu anda. Bütün milletler şimdi yeni vergi kaynakları peşinde. Amerika, Almanya, Fransa başta olmak üzere. Yani yediğin, içtiğinden, sıçtığından her şeyden vergi alacaklar. Aldığın nefesten bile vergi alacaklar abi. Tamam, anladım ben sizi ama beyefendi bu faturada yanlışlık var. Hatalı yani ben. Tamam bak ama geçen ay, tabii haklısınız. Ama ben bir ay içinde iki ton sıçmış olamam ki. Hayır, mümkün değil, iki ton nereye sıçacağım ben beyefendi ya? Evet. Çoğu günde ben kabızdım zaten. Sıçmadım bile beyefendi. İki ton sıçılır mı? Ben ne yedim ki ne sıçayım? Ne? Kayıp kaçak bedeli mi? Ama başkasının sıçtığını benim üzerime niye yazıyorsunuz? Ki tamam. Tamam o zaman. Ee, geliyorum. Ee, dijital sayaç monte edeceksiniz demek. Tamam. En kısa sürede geliyorum monteye beyefendi.